güncellemeyi keşfedeceğiz. Petlerimi görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Ama bunda daha çok görüyorsunuz. Oha, ne yaptı? Arkadaşlar video dışı ben para kastım. Elmasıma şaşırmanıza gerek yok. Ben birazcık yeni paradan kastım. Orayı da açtım. Şimdi teker teker deneyelim arkadaşlar. Bu ne? Banka. 20'yi açalım. Şans bastık mı? Köpek çıktı. Şans yokmuş. Basalım. Belki güzel bir şey gelir. Bir daha açalım. Büyüklerine bakalım. Dandik, bombastik. Altından açtım yanlışlıkla. Altının da arası geldi. Bakalım bunun yumurtasına. Kedi. Klapa. Daha güçlü. Ne olacaktı zaten. Oo, ara çıktı. Açabiliyor musun bakın? Are burada 80 şans. Bir daha açayım mı? Gelir mi? Gelir mi? Yok, gelmez. 15 dakikaya kastığım şey. Bali videosu gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Baldi'nin gelmesini istiyorsanız ya da böyle güzel videoların devamını istiyorsanız. Maşallah maşallah. Ne kadar da satıyor maşallah. 10 saat sonra karşınızdayım. Hadi. Hiç kırılmamış. Poku. Ne oldu lan? Biraz da şey basalım.
Pokus pokus. Arkadaşlar 10 saat oldu, hala 500 milyon. Pokus pokus. Sihirbazlık numaram işe yaradı. Haydi buradan iyi para koparırsın. Haydi. Oo. Ne verdi lan? Ama bütün parayı o aldı. Haksızlık değil mi? Adamın petlerine bak. İkinci en güzel kasma yeri burası. Orası daha iyiydi. Tek kırdığımızda 1 milyon veriyor. Ne videodayız. Anne, al, al. Al, bedavaya mı veriliyor? Al. Ben tek petlerimi mi? Bir şey koy. Bir şey koy. Bir şey koy. Haydi. Ben sana 858 90 75 bin elmas vereyim. Bu da ben sana o elmas bunu alırsın. Başka da bir şey vermem ya anne. Mantık var, kapı var. Al. Yine de pet veriyorum ha. 20K ucuz değil ki. Ucuz olsa neyse de. 23K geldiği için ikinci yere burası. Arkadaşlar ben şuradaki iyi mi? Tek ona bakmadım. Diğerleri öyle de. Tek buna bakmadım. Bakalım, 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 İşte burası da AFK durma yeri arkadaşlar. AFK bırakacağım burada. Paranı kas, AFK bırak böyle. Ama ben AFK bırakamam. Ay, ben kasıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Çok kolaydı ya. Anca 10 saat sürdü. Çok kolaydı vallahi. 10 saat sürdü sadece. Ay. Şu niye o kadar pahalı? Maşallah, ben ondan iki tane açarım. Hatta üç. Hayır, hayır. Ara istemiyorum. Öyle daha güzel bir şeyler. Değil, o değil, daha güzel. İki tane açtım. Arenin golf sesi nasıl? Kesin yanacaktı olsun. Yanlışlıkla. Para yok bizde, para yok. Arkadaşlar ben yarın kasarım. Oyun böyle güncelleme getirmiş. Bir daha göstereyim. Böyle her taraf kar yağıyor. Shop yeri böyle olmuş. Şöyle. Benim petlerimi de görmüş oldunuz. Vallahi çok iyiler. Ama o adamlar gibi değil. Siz daha çok tanıyorsunuz da arkadaşlar. Ben o kadar çok oynamadığım için. Bir daha göstereyim arkadaşlar. Fırladık yine. Böyle bankamatikimiz burada, banka. Maşallah elmasa. Böyle böyle. Ben diyorum ki keşke şunu alabilsem. Alayım alayım, hadi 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 hadi.
Yumurtalar böyle arkadaşlar. Arkadaşlar siz bilmiyorsunuz ama ben şurayı açtım. Dur şuralara bakmadık ki. Bilmiyorsunuz da. Bak böyle burası. Arkadaşlar sonunda ben burayı açtım. Yani ben en fazla 4 milyon elmas topladım. Sonra onları pet karşılarına sattım. Ondan sonra burayı sonsuza kadar açamadım resmen. Ondan sonra 1 milyonu da açtım. Yani çok kolay geçti. Ne oluyor la? Wow. Bari bir elmas alalım. Ya 1 milyon olmadı. 5K 5K Games, 5K Games, 5K Games, 5K Games, 5K Games. Yani ben onu yapmadan olmaz. Pet. Please, please, please go. Let's go. Please. Please. 5 5K Games. 5K 5K Games. Ne yazıyor? At Games Buraha. Adı ne? Matriaki. Ya değişik var. Kardeşim. Ne yapacağım? Yok. Bunu böyle var.
Mezarlıklar. Alamazsın. Bunu anca ne verir biliyor musun? Alabilir şu ikisi. Başka bir şey alamaz. 900 değil. Tamam lan. Bir milyonum yok da. Sadece 900 değil. Al ya bütün görüntünü al. Al. Lan. Al. Al bütün dünyasını al. Altı tane milyonum. Şöyle bütün petimi göstereyim mi? Bu nasıl bir reklam da yaklaşıyor. Wow. Anca buna. Anca buna. Az elmas mı veriyorum? Az. Al. Mı? Oğlum. Neresi al bir elmasları? Şöyle bakalım. Haydi. Hı. Vallahi yardım getiriyormuş gibiyim ya.